Arkadaşlar merhabalar, iyi günler. 5. haftamızın asenkron ders tanıtım videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla geçen haftadan kaldığımız konular vardı. Çok hani yeni bir bölüme geçmemiş olacağız veya işte dersimizin genel işleyiş durumuna göre taahhüt şeklinde inşaat uygulamasına geçmiş olacağız. Bir başlangıç yapmış oluruz. Öncelikle arkadaşlar 4. haftadan kalan konaklama işletmeleri uygulamaları yapıyorduk. Burada birinci uygulamayı çözmüştük. İkinci, üçüncü ve dördüncü uygulamaları da beraber incelemiş olacağız arkadaşlar. Beraber oradaki örnekleri, çözümlerine bakmış olacağız. Uygulama 5'i ödev olarak vermiştim arkadaşlar zaten. Onu da ofis sistemine yükleme linkini atacağız inşallah. Ve o şekilde ödevlerinizi de yapıyorsunuz zaten. Uygulama 6 var. Uygulama 6 da zaten birinci örneğimize benziyor. Yine çözmek isteyen arkadaşlar çözüp yollarsalar da onlara da bakarım, incelerim. Eksikleri tamamlamış oluruz. Dolayısıyla konaklama işletmeleri için önceki dersimizde de bahsetmiştik. Turizm sektöründeki işletmeydi arkadaşlar. Biz burada 740'ı kullanıyorduk arkadaşlar. Tüm maliyet unsurları için 740'ı dönem içerisinde yazıyorduk. Malzeme maliyetlerini, işçilik maliyetlerini, elektrik, telefon, su, doğalgaz, amortisman, aklımıza ne geliyorsa otelin kendi bünyesiyle ilgili tüm harcamaları 740'a atıyorduk. Dönem sonunda da 741'e yansıtma hesabına, oradan da 622 dikkat ederseniz hizmet üretim maliyeti hesabına atıp daha sonra da 690'a gelir ve gider aktarımı içerisinde kar zararımızı tespit etmiş oluyorduk. Tabii yine otelin yönetim departmanı, muhasebe için oluşan departmanları varsa bunlar 770'te. Yine pazarlama amaçlı bir takım kişisel satış şeyi içerisinde, tanıtım faaliyetleri içerisinde bir takım harcamalarımız varsa bunları da yine 760'a yazabiliriz arkadaşlar. Yine turizm sektöründe biliyorsunuz hediyelik eşya gibi veya kantin kafe gibi dışarıdan alıp hiçbir şeklini değiştirmeden satışını yapıyorsak ticari faaliyet olmuş oluyor. Burada yine 153'ü de kullanıyorduk. 153'e bağlı olarak arkadaşlar 621 satılan ticari malın maliyeti olabilir. Ama temel gerçek maliyet 622'de oluşmuş oluyor. 740, 741, daha sonra 622'de gerçek maliyet oluşmuş oluyordu.
Ve genel KDV oranı gecelik konaklama KDV oranı da %8 üzerinden işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birinci örneğimizi çözmüştük. Diğer örneklerimiz de birbirine benzer zaten. İkinci uygulamada farklı olarak bir takım değişik sorular olabiliyor arkadaşlar. Bunları da yine malzemenin alınması, malzemenin sevki, müşterinin geldiğinde avans alınarak girişin yapılması, check-in'in yapılması, yine hediyelik eşya alımları, yabancı paranın TL'ye çevrilmesi, işçilik maliyeti gibi konular var. Yine amortisman yöntemimizi genellikle normal amortisman yöntemini kullanmıştık. Onunla amortismanlarımızı hesaplamıştık. Ama bu örneğimizde azalan bakiyeler hızlandırılmış amortisman yöntemine göre amortisman hesaplama işlemleri var arkadaşlar. Bunları çözümlerin içerisinde yine beraber bakmış olacağız. Çözümlerimizde bu örneğimizde mevcut zaten. Bunun üzerinden gitmiş olacağız. Daha seri gidebilmemiz için. Üçüncü uygulamamız dönem içerisinde işletme tüm kayıtlarını yapmış. Size dönem sonu değerlerini vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla mizanın kalanı olarak şuradaki tabloda borç alacak olarak özellikle dönem sonu altılı hesapların, gelir gider hesaplarının borç alacak kalanları verilmiş. İşletmenin diyor Aralık ayı başı, dikkat ederseniz Aralık ayı içerisinde Hazar Otelciliğin stoğu 100 bin lira. Aralık ayı sonunda alınan ticari mal, Aralık ayında alınan ticari mal 300 bin lira. Dönem sonu ticari malımız da burada gözüküyor arkadaşlar. Ticari mallar borç kalanı verecek stok hesabı. O da burada gözüküyor. İlk madde malzeme zaten burada var. Bunlar ticari mal hareketler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk madde malzememiz de burada zaten yer almış oluyor kalan malzeme. Çünkü biz malzemeyi aldık. 740'a zaten çıkışını yapmış olduk. Kanunen kabul edilmeyen giderler, işte şeylerden düşeceğimiz istisnalar, mali kara geçerken istisna rakamlarımız. Bunlar vergisi %20 olarak burada vermişiz. Bu şekilde %20'den de biliyorsunuz bu yıl için %25'e çıktı kurumlar vergisi. Gelecek yıl için de %23'e inmiş oldu arkadaşlar. %22'deydi. 20'ye çekmişlerdi tekrar 2021 için. Ama 25 olarak kurumlar vergisi arkadaşlar yeni oranı %25 olarak artırıldı. Yeni düzenlemeyle biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar Dönem sonu işlemlerin yapılması sadece yansıtma ve 690'a aktarmalar bu örneğimizde var. Dördüncü uygulamada biraz daha genel bir uygulama. Eski yine sınav sorularından oluşturduğumuz uygulamamız. Burada da çözümlerimiz var arkadaşlar. Duran varlığın satışında özel fonları burada yine tekrar etmiş oluruz. Gördüğünüz gibi. İşçilik kayıtlarımız yine var ve maliyetin çıkartılması arkadaşlar. Uygulama 5'te zaten size ne yaptım? Ödev olarak vermiştim. Yapan arkadaşlar arıyorlar. O şekilde yine eksikleriniz olursa sorabilirsiniz. Altıncı uygulamayı da arkadaşlar yine bakarsanız güzel olur. O anlamda altıncı uygulamada da işçilikle ilgili konu var. Mesela burada bununla beraber yine ders sürecimizin içerisinde beraber yapmış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde konaklama işletmelerini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Bir sonraki hafta taahhüt şeklinde inşaat uygulamalarını veya bu hafta genel belki sözel bilgiler veririz. İnşaat işlemleri özel inşaat ve taahhüt şeklinde inşaat şeklinde geçiyor arkadaşlar. Özel inşaat kendi arsası üzerine inşaat veya kat karşılığı başka kişinin arsası üzerine inşaat şeklinde oluyor. Taahhüt şeklindeki inşaatın temel yaklaşımında arkadaşlar ihale usulüyle işi alarak ihale usulüyle baştan maliyetleri tespit edip ihaleye girerek bir yılda veya bir yıldan fazla sürede taahhüt yoluyla yapılan inşaat işlemleri. Temel usulü, temel yöntem arkadaşlar taahhüt edilerek ve ihale yoluyla işin alınması. Bu da arkadaşlar hizmet faaliyeti sayıldığı için taahhüt şeklinde inşaatın da temel yaklaşımı hizmet işi sayıldığı için arkadaşlar yine burada da 740'ı kullanıyoruz. Hemen konaklama işletmesinin arkasında 740'ı uygulamasını devam edelim diye taahhüt şeklindeki inşaat işleri de 740'la takip ediliyor. Özel inşaat işleri arkadaşlar tamamen bir maliyet muhasebesi mantığı içerisinde yürütülüyor. Orada da biliyorsunuz maliyet muhasebesinde de 710 direkt madde malzeme gideri, 720 direkt işçilik gideri, 730 genel üretim gideri şeklinde bir maliyet uygulaması olarak görmüş olacağız. Öncelikle taahhüt şeklinde inşaat uygulamasını tamamlayıp arkasından arkadaşlar özel inşaata geçeceğiz. Burada bazı sorularımız çözümlü. Yine çözümsüz olan konudan da taahhüt şeklindeki inşaattan da o ödev olarak yine tanımlama yapacağız arkadaşlar. Burada 34 ve 37'ler çözümlü, 35, 36'lar çözümsüz arkadaşlar. Onları size ödev olarak yine beraber çözeceksiniz. Önce bunları beraber çözeceğiz. Daha sonra size onları ödev olarak vermiş olacağım.
Bu şekilde arkadaşlar 5. haftamızın tanıtım videosunda tamamlamış oluyorum. Derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.